Gülümseten Emlak'tan herkese merhaba. Arkadaşlar bu videoda arsa ile tarla arasındaki farktan bahsedeceğiz. Bu birbiriyle karıştırılan bir konu. Arsa ne? Tarla hangisi? Ne oluyor bunlar arasındaki fark ne gibi bir algı var. Bunun isterseniz altını çizerek konuyu biraz açalım. Tarla, üzerinde tarım yapılabilen toprak parçasıdır arkadaşlar. Tarlaların imarlı arsalar gibi bir bölü yirmi beş binlik planda çizimleri yapılmıştır. Ancak bunların net olarak kesintileri yapılmamış, altyapıları belirlenmemiş, sadece tarım amacı ve diğer amaçlarla kullanılan toprak parçalarıdır. Arsalar ise bir bölü binlik planda, yani kuş bakışı bin metre yukarıdan bütün detaylarıyla sınırları belirlenmiş, terkleri yapılmış, yolları belirlenmiş, sağlık alanları vesaire gibi adadaki bütün altyapı ve sınırları belli olan arazilerdir. Bu araziler üzerine hemen inşaat yapılabilir durumdaki toprak parçalarıdır. Arsa ile tarla arasındaki en büyük fark aslında basitçe söylemek gerekirse birisinin üzerine hemen bina yapabilirken diğerinin üzerine bina yapma şansımız yoktur. Onu sadece tarım ve diğer amaçlarla kullanabiliriz. Evet, arsa ile tarla arasındaki fark birisine inşaat yapılabilir, diğerine tarım yapılabilir diyerek işi özetleyebiliriz. Gülümseten Emlak ile gülümse güvendesin.